Ey sığlarda kalmış garip dost, bu sözlerim sanadır. Selam sana güzel dost, selam. Sığlarda kalmıştı garip yüreğin. Allah rüzgarları eser dururdu ya başında. Şimdi yalnız mı kaldın? Elinden tutacak, yolundan gidecek kimse kalmadı mı? Sevdanı haykıracak sahralardan uzaklaştın mı? Korkma güzel dost, korkma. Rabbe giden bir kervan var. Bu kervanda sana da, bana da, bize de yer var. Kovuculuk yok, umut var. Aydınlığa yol, karanlıklara baş kaldırış var. Yağmur yağsa da, sıcak rüzgarlar esse de, gül olan serveri alem Hazreti Muhammed Mustafa'ya olan sevdamız, dertlerimize derman, yaralarımıza merhem, sofralarımıza bereket, gönlümüze neşe, kaderimize anlam, yaşamımıza değer, hayatlarımıza ışık, yolumuza selamet, kabrimize genişlik, mahşerimize insanca bir uyanış var. Rabbe diriliş, zindandan çıkış var. Bizi bekleyenler ve bizim bekleyeceklerimiz var. Sakın, sakın mahzun olma. Sakın hüzünlü olma. Çiçeklidir ve güzel kokuldur bu yolun devamı. Sabret, sabret ve devam et. Çünkü sabretmek kurtuluşun anahtarıdır. Kurtuluş ise cefakar bir kapıdır. Cefa kapısından korkma. O kapının ardında seni bekleyen bir sefa var. Seni bekleyen Rabbin, gül kokulu peygamberin var güzel dost. Ey sıkıntıdaki dost, rahmet ve merhamet sahibi dostluğunu bekliyor. Tabip teşhisini koyar, verir ilacı. Asrın insanı hastadır, nedir ilacı? İnsanlık için reçeteyi tatbik etmemek daha da acı. Ey sükunete ermiş ruh, emin ve mutmain olan ruh, dön Rabbine. Nitekim ondan başka dost edinmek sana yakışmaz. Ona dostluk sevdiklerine dostluktur. Emirlerine uyanlarına dostluktur. Yasaklarından sakınanlara dostluktur. Dost olduklarına dostluktur. Efendiler efendisinin kendi nefsinden daha çok sevenlere dostluktur.
Hasta nefsin hep ıstırap içinde, sorunları bir çözümsüz yumak halinde birbirlerine dolaştırmışken neden ve nasıl soruları ruhunu işgal eder. Hayat sahneleri birbirini kovalarken, her şeye sahipken, mutluluğu ve huzuru bulamaz halde gelmişken, çok bilip az amel eder hale dönmüşken, haydi dostum gel, Allah'ın rahmetine gel, Resul'ün rahmet halkasına gel, Allah'ı dost edinenlerin dostluğuna gel. Sen sakın başını eğenlerden olma. Ey çağın sorunları içinde kendini kaybetmemek için bataklıkta çırpınan kardeşim. Rabbim o kadar büyük ki, o kadar korumuş ve esirgemiş ki seni, akıl ve mantığın alamayacağı kadar güzel ve hoş bir şekilde muhafaza etmiş. O kadar çok sıkıntı ve bunalım yaşadın ki, hepsi bir dağa yüklense dağ dayanamazdı. Allah taşıyamayacağı dert sunmaz kuluna. Haksızlık gördün, iftiraya uğradın, açlık çektin, sıkıntı yaşadın, anlaşılamadın, anlatamadın, çok bunaldın, bir çıkış kapısı bulamadın. Resulü özledin, göremedin. Yanlışları tespit ettin ama bir türlü düzeltemedin. Artık takatin kalmadı. Kimse yok, çaresizim diye başını ellerinin arasına alıp gözyaşları döktün. Secdelere kapanıp uzun uzun deryalara daldın. Yalvardın, yakardın, haykırışlarının duyulmadığını zannettin. Koca dünyada yalnızım diye düşündün. Çaresizliğin son demine geldiğin an, şah damarından bile daha yakın olan Allah sana bir el uzattı. Rabbim her yerden yardımına yetişti. Sakın, sakın eğme başını. Sen müminlerden ve kırılmış gönüllerini inşa etmekten haz alan, Allah'a sığınan bir müminsin. Sığındığın dağın etekleri çok serin, muhafazalı ve güvenli. Dünya hayatı çok kısa, dertleri, tasaları fazla ama bir gün bu sahne de sona erecek ve sen hep beklediğin hakikat ile karşılaşacaksın. O gün bazı yüzler sevinç ve ümitle sonsuzluğa bakarken bazı yüzler ise karanlık olarak başları önünde diriltilecek. Ve sen sakın başını eğenlerden olma.
Yaptıklarımızın heba olmasını istemiyorsak daha fazla yakarış ve dua. Hiç düşündün mü? Ebedi düşmanın ve seni Rahman'a giden yoldan alıkoymaya çalışan şeytan ne demektir? Allah'ın rahmetinden uzaklaşmış, cennetten kovulmuş, kendisine kıyamete kadar süre verilmiş bir varlık. Zira Allah'ın rahmetinden kovulmuş ve yanmayı hak etmiş bir varlıktır. Bu yüzden biz mümin olarak şeytan ve dostlarının bizim hayatımızda yakmasını ve yaktıklarımızı heba etmesini, çok hizmet görüp sonunda hüsrana uğrayanlardan olmamasına sebep olmasını istiyorsak daha fazla dua ve yakarış ile Rabbimizden yardım talep etmeli ve bu savaşta daha dikkatli olmalıyız. Nasıl doğru yol bulunur? Halis insan olunur. Şirkten nefisten korunur, şeytan ve nefis vurulur. Evvel kitabın Kur'an olacak. Her emrin Resulüne her an uyacak. İbadetler zamanını bulacak. Azaların bu yolda biraz yorulacak.